olsun ki sana da senden öncekilere de eğer Allah'a ortak koşacak olursan amelin boşa gidecek ve sen de kesinlikle ziyana uğrayanlardan olacaksın diye vahyolunmuştur. O halde sen sadece Allah'a ibadet et ve şükredenlerden ol. Onlar Allah'ı gereği gibi anlayamamışlardır. Oysa kıyamet günü yeryüzü tam olarak onun elinde olacak. Gökler, O'nun kudretiyle dürülecektir. O onların ortak koştuklarından uzaktır, yücedir. Sura üflendiğinde göklerde ve yerde olanlar Allah'ın diledikleri dışında öleceklerdir. Sonra sura bir kez daha üflenecektir. O anda bakarsın ki onlar kabirlerinden kalkmış beklemektedirler. O gün yeryüzü Rabbinin nuruyla aydınlanacak ve Amel defterleri ortaya konacak. Peygamberler ve tanıklar getirilecekler. Onlar da hiçbir haksızlığa uğratılmadan aralarında adaletle hüküm verilecektir.